Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ala. Bugün sizlerle birlikte sizlere yeni bir rehber videosunu göstereceğim. Ama bu sefer çok güzel bir video olacak. Klavyenizden mekanik olmasa bile Razer mekanik e, sesi almanızı göstereceğim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Size vereceğim şeyi. E, iki tane aşağıda açıklamalar kısmında link vereceğim. Oradan arkadaşlar giriyorsunuz. Şurada iki dosyayı indiriyorsunuz. Masa üstüne atıyorsunuz. Daha sonra açıyorsunuz K S N D'yi. Bunun içindeki arkadaşlar bu, e, bu işlemler hep atmalı katmalı şeyler. E, K S N D'nin içindekileri e, atıyorsunuz masa üstüne. Daha sonra K S N D ile işimiz bitiyor. Silin abi. Daha sonra arkadaşlar sadece Other ve şunlarla işimiz kalıyor. Masa üstüne yeni bir tane klasör açıyorsunuz. Adı fark etmiyor. Masa üstüne çıkarttıklarımızı da bunun içine atıyorsunuz. Bunun içine de yeni bir tane dosya açıyorsunuz. Klasör açıyorsunuz. Adını Razer yapıyorsunuz. Daha sonra hep bu dediğim gibi hep atmalı katmalı şeyler. Other'ı Razer'ın içine attıktan sonra arkadaşlar programımız çalışmaya hazır hale geliyor. K S N D adlı programımıza çalış, tıklayıp çalıştır dediğimizde gördüğünüz üzere tuşlara tıklıyoruz. Umarım sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Bugün size nasıl yapıldığını gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çok iyi bakın. Hoşça kalın.